Evet, şu anda saat yediye gelmek üzere. yediye beş var. Ben evimin, evimin yanındaki parka geldim. Biraz esiyor bugün ama acayip sıcaktı Ankara. Yani gündüz yine dışarı çıkmıştım. Felaketti. Şimdi işte burada biraz vakit geçirmeye geldim. Çocuk parkında çocuklar oynuyorlar. Arkada bir spor tesisi var. Kadınlar spor yapıyorlar. İnsanlar piknik yapıyorlar. Ne yapsınlar? İnsanlar böyle doğaya doğru geliyorlar. Nefes alıyorlar. Evet. Yeşil insanı dinlendiriyor ve huzur veriyor gerçekten. Park da gerçekten çok güzel bir park. Evet. Şöyle çekeyim. Evet, iyi akşamlar efendim. Bay bay.